Hepinize arkadaşlar, yeni videosuna hoş geldiniz. Bu videoda başlıklarına gördüğünüz gibi, başlıklarına gördüğünüz gibi arkadaşlar arena oynuyoruz ve iki bin papel çekiliş yapıyoruz arkadaşlar. Crossy bize sponsor oldu ve gel sen de iki bin papel çekiliş yapalım dedi arkadaşlar. Ee, çekilişe katılma şartları Crossy kanalına abone olmak ve benim kanalıma abone olmak arkadaşlar. Çekilişe katılma şartları Crossy kanalına abone olmak ve benim kanalıma abone olmak arkadaşlar. Eğer tam anlamadıysanız arkadaşlar Discord sunucuma gelip e, çekiliş duyuru kanalından katılabilirsiniz. E, oradan arkadaşlar çekiliş katılım olacak. Videoya geçmeden önce arkadaşlar içerik mağazasından bir şey satın alırken Beyto kodunu kullanırsınız. Beni çok mutlu edersiniz. Büyük küçük fark etmiyor tabii ki de. Her ayın başı silin arkadaşlar. Şey yaptıktan sonra yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Samet Parlak Shop'tan Beyto on kodunu kullanırsanız da yüzde on indirim kodu alırsınız. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi o şekilde yaptım. Ben taktikal'ı atlıyorum direkt abi.
Allah. Tamam al al.
Abi koş atladım sefer. <laughs>
Ben aldım, ağlayın.
<laughs>
Abi ben hemen shield'ımı fullüyorum. Kanka al şunu, al şunu,
Ah
Yemez Beyto.
al.
öldüm.
Al.
Öldüm lan, öldüm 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 öldüm. Adam var adam var adam var. Öldüm öldüm öldüm.
Abi çocuğa bak ya.
Allah.
Aga adam arkamdaymış, görmedim.
Ha. Tamam çi çi. Tamam öldüm.
Kör gözünü.
Tamam. Dur lan dur, benim de benim.
Cat Splash'im var.
Sadece tabancam var, bir kere daha öleceğim. Bir canı var, bir canı var. Tabancayla saldırdım. Bir canı var, gene öldüm.
Lynx.
Tamam tamam Beyto gel, onlar fightlayacak Beyto.
Tamam ben evde pusuyorum. Sana geldiler, sana geldiler.
Evet, bu arada öldürürdük onları ha, iki kişilerdi.
Lynx senin evde.
Lynx alır.
yetmiş altı.
Bak beni yüz.
Ya abi.
Nak abi.
Nak.
Bu arada gele gelecek maç oynarız. Gelecek maç alırız ha. Bu maç anlakiydi.
Beyto git benim fight'ımda kaldırıyor diyebilirsin. Oha.
Adamlardaki şeyliğe bak ya. Double K'ye bak.
Abi kaç kişi var şu an bu benim evde? Adam geliyor, adam geliyor.
Beş. Daha geldi. iki üç kişi geldi.
Yukarıdalar, yukarıda yukarıda gel, high ground high ground high ground high ground.
Abi arkadan geldi.
High ground'a gelin.
Nak.
Ne? Duvar içinden öldüm.
Ben de ben de oha. Ne duvar içinde öldüm. Moskop attı adam.
Öyle dogma geldi.
Kaldırabileceğim sence?
Geldi geldi, adam geldi. Görmedi. Siz görmedi. Hala görmüyor mal.
Aa ananı ananı. <laughs> Abi ya.
Da bir kişi geldi sola.
Kazma tak mekene, kazma kazma.
Ya bir kişi.
Kazma değil, kazma değil, kazma.
Kazması oğlum.
yirmi otuz altmış seksen bana çat.
Siz kazma.
Bana kazma.
Onu kazma.
Ne ne diyeyim oğlum? Aa! Ananı.
Ben öldüm devam.
Abi bir yirmi can çık vur.
Beyto bana bak, bana bak, bana bak, bana bak Beyto bana bak, bana bak.
seksen vurdum kazmayla.
Çıkarttan öldüm.
otuz üç otuz üç otuz üç şunla.
Nak.
Helal. O da lav. Helal.
Evet, nice.
Çok iyisin abi.
Rings, Rings kanka loot bırakır mısın?
Ee, diğer adam nerede?
Öldü öldü.
O öldü.
Nasıl öldü lan?
Ben öldürdüm.
Ya adam şey buldum. Adam A K'ye koştu. A K'ye aldı. Neyse arkadaşlar anla ki. Yine team taşıyor.
Tamam, nice one. E, gel buraya. Bana şey yapsana.
Efendim.
Ee, pump mermi satsana.
Pump mermisi, okey.
Sıfır kanka.
Oğlum artık artık a a a a art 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 ya
Ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne.
artık altın kasası çok az çıkıyor galiba.
Helal oğlum. Aynı öğrettiğin gibi. otuz beş watt, otuz beş watt, yetmiş watt.
kırk yedi white.
Bambi yetmiş watt dedi Bambi.
Nak
kırk yedi white.
yirmi white ben
Ya abi bu çocuk taşıyor eliminden.
Evet. Oğlum bana versene.
ne diyoruz? A, a, a.
Ben Lambo'yu alırım. Bye bye. Ne oldu Rings? Arkada kaldı lan.
<laughs> Ne oldu?
Arabam. Arabam.
Nereye sürüyor bu? Ya abi. Ya Slash. Ya ne oluyor abi? Ya bir de elini al.
Hadi bay bay. Rings gel, Rings gel gel. Bu Beyto'yu bırak. Gel gel gel.
Kaç kaç. <laughs>
<laughs> Kaç kaç kaç.
Benim arabam daha hızlı olması.
Storm'a gel, storm'a.
E siz orada duracaksınız ki.
Allah.
Yani ben biliyorum abi.
Sal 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 bana sal bana sal bana sal bana sal bana sal. Hop. Kaç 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 kaç.
Kaç kaç Beyto.
Ah! Uy.
Lan.
Allah.
Tekerlerini kırdım. Hızlı gidemiyor, tekerlerini kırdım. Yürü.
Benim arabam daha hızlı araba aldı vallahi.
Yürü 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 yürü. Heh tamam. Girdik bir storm'a hala.
Ha lama.
Adam var. Lamayı boş ver, adamı öldür lan.
Ya ne bu?
Adam lamanın yanında anasını.
Zaten. Abi salma. Adam evin içinde. Şurada bak. Evin yukarısında.
Herif arkada bir, bir takım sıkıntı bakıyor.
Oh bak bu var burada.
Biri snipe deniyor.
Arkada arkada. Ne varmış? on yedi yazıyor.
Pam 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 pam.
Kaç yazıyor?
Sıfır yazıyor.
Aynen kanka.
Bir iki üç.
Oha.
Adam adam adam.
Bir adam var, zipline'dan gidiyor.
Oha abi oha. Dış medkit olan var mı?
Öldüm.
Medkit medkit.
Mini, mini lazım, mini agalar.
Medkit at, medkit Krusty.
Mini mini.
Medkit.
Alo chat.
Attım attım al medkit.
Ya mini at Beyto.
Al.
Öldüm öldüm öldüm. Ben öldüm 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 ben öldüm.
Ya bu ne ya?
Ö ne?
Abi adamlar soft aim değilse benim adım Beyto değil.
Bu adamlar hack. Adamlar soft aim değilse ben bir şey bilmiyorum. Bak ben yemin ediyorum soft aim.
Baba baba altmış altı metre.
Rings matları her şey attım, gel bana.
Kaçtım ananı avradını, vallahi kaçtım.
Abi dur dur. Abi adamlar bak abi.
Ananı.
<laughs> Ne oldu kanka?
Oğlum bunlar ne böyle?
Kaçıyordun.
Oha.
Kanka yüz otuz metre, yüz seksen metre, yüz elli metre.
Aa, bak a- ona şey yap Kerem.
Papaya ile S X Lias da ölmüş.
Nice.
Wings ile.
Vur kanka o çocuğa vur bak.
Tamam.
O çocuğa vur. O çocuklara tara tara tara.
Baba baba dur.
Bro, give me out please.
Hadi lan oğlum. Ah be oğlum.
Öldük.
Bir tık öldü sanki ama.
Aa.
Oy. Oğlum işte bu çocuk bir izleyebilir miyiz? Bir dakika bir izleyeceğim bu çocuğu.
E bakın şimdi siz, siz, siz yorum, yorumlarda yazın.
Yorumlara yazın beyler bak izle.
Bak bana geliyor oradan kaç yüz, yüz, yüz elli falan vuruyor. Wings'e gidiyor snipe atıyor.
Bir Bak sonra bak Rings'e bak. Rings'e snipe atıyor sonra şey yapıyor. Sonra bak benim ilk bu gidiyor zaten. İlk bu gidiyor değil mi? Aynen ilk bu gidiyor bak. Adamın hiçbir şeyi yok. Vuramam. Vuramamış bu adam. Bu adamda bir şey yok.
Vuramamış ki.
Bak işte normalde normalde adamlar böyle vurması lazım. Normal normal adamların böyle vurması lazım.
Evet, sektim normalde açılması gerekiyor.
Diğer adamlar yani normalde açılması gerekiyor.
Abi o
Diğer adamlar da sekmiyor.
şans mı?
Bakalım adamlar
Hile
Bilmiyorum vallahi.
PlayStation mıymış?
mi?
Yo, adam PlayStation'da değil.
Bir şey motorcuya bak.
Dur dur nickini aratacağım çocuğun. Dur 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 dur.
Wijnendalstes.
Wayne'in Dalches diye okunuyor Hollandaca.
Yani ne bileyim ben Hollandaca.
Yani
Anlamadım.
<laughs>
ölüyor burada muhtemelen.
Tamam o aratıyorum.
Aynen.
Küfürlüymüş.
Neyse anla ki anla ki.
Arkadaşlar siz düşüncelerinizi yazın yorumlara.
Aynen.
Aynen.
Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar da umarım beğenmişsinizdir. Ben size like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada çekilişe katılmadıysanız da hala katılabilirsiniz. Discord'dan gelip e, chartlara bakabilirsiniz arkadaşlar. Sizin kanalına abone olmak ve benim kanalıma abone olmak arkadaşlar. E, şey. İçecek ben sana bir şey sanarken tabii ki de B dokuzunu kullanmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.